Göktaşı Tepesi'ne Yolculuk. Ormanın en sessiz köşesinde, su kenarındaki büyük bir zambak çiçeğinin gölgesinde, Minik adında uykucu bir kaplumbağa yaşarmış. Minik'in en büyük hayali, ormanın diğer ucundaki Göktaşı Tepesi'ni görmekmiş. Ama her sabah, tam yola çıkacakken, ya uykusu gelir, ya da bir bahaneyle vazgeçermiş. Bir sabah, suyun kenarında, kırmızı gagalı, kocaman gözlü bir kuş belirivermiş. "Merhaba, ben Tık Tık. Göktaşı Tepesi'ne gitmek için yol arkadaşı arıyorum, gelmek ister misin?" demiş. Minik önce biraz duraksamış, sonra derin bir nefes alıp kabuğundan çıkıp, "Peki, ama yavaş gideceğiz, olur mu?" demiş. Yolda bazen çamura saplanmışlar, bazen yağmur altında beklemişler. Ama Tık Tık her seferinde neşeli şarkılar söylemiş, Minik de biraz daha cesaretlenmiş. Birlikte kahkahalarla yürümüşler. Gün batımına yakın, sonunda Göktaşı Tepesi'ne varmışlar. Zirveye tırmandıklarında, gökyüzü turuncu mor renklere bürünmüş. Tepeden tüm orman görünüyormuş. Minik gözlerini kocaman açmış, "Ben buraya kadar geldim, hem de kendi ayaklarımla." Tık Tık gülümseyerek cevaplamış, "Hayallerin seni beklemez, sen onların peşinden gidersin." O günden sonra Minik, her sabah aynı saatte uyanmış. Çünkü artık yeni yollar, yeni gökyüzü renkleri ve Tık Tık'la paylaşılacak yeni anılar varmış.